Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuz Robin'le annesinin öpme yarışması olacak. İkisinin ismini bu kutuya yazdırdık. Çekiliş de tabi bu olacak. Şimdi Robin, sıra sende. Buyurun. Bakalım kim çıkacak? Evet. Kim çıktı? Kim çıktı?
Robin.
Oh, onu bir köşeye koy. Buyurun, buyurun. Sıra sizde.
Robin.
Heh, senin tekrar onu öpmen lazım. Sıra sende. Hep sen öpüyorsun ya, şansına bak. Evet, evet. Bir tane çek. Bir tane çek. Gene senin. <laughs> Hep senin çıkıyor. Bu ne şans.
Anne.
Heh. Evet, durum üç bir üç. Ama bu bire benzemiyordu. Bu, bu daha çok üç dört oldu.
Bunu seçiyorum.
Evet. Kim acaba bu sefer? Kim kim? Yine mi annenin çıktı? Şans şans. Evet. Dur sırayla, dur sırayla, acele etmeyin arkadaşlar. Evet. Hop. Sıra sende Robin Bey. Sıra sende.
Robin'ki sulu.
Evet.
Bakıyorum.
Robin'ki biraz sulu oluyor, evet. Gene mi senin? Buyurun. Evet. Buyurun, buyurun. Sıra annesinde. Annesinde. Evet. Oo, çok güzel. Çok güzel. Süper, süper. Durum dört üç. Evet. Buyurun, kim çıktı? Gene annesi çıktı galiba. Moraller bozuk gibi. Buyurun, son son bir çekilişimiz. Evet. Kim çıktı?
Son gülen iyi güler.
Son gülen iyi güler.
Oh.
Oo, <laughs> bitti. Güle güle, güle güle.
Yine çekelim mi?
Yine çekelim.